Mavera Eğitim ve Sağlık Vakfı bu yıl Endülüs 2. Okuma Projesi etkinliğini üstlendi. Proje kapsamında 3 farklı kategoride Sen Yazarsın başlıklı yarışma düzenlendi. Yarışma ödülleri Üsküdar Valide Sultan Gemisi'nde verildi.
Hediyemiz var.
Yarının dünyası okuyanlarındır sloganıyla yola çıktılar. 16.201 öğrencinin 242.020 kitap okumasını sağladılar. Bu yıl Mavera Eğitim ve Sağlık Vakfı Endülüs 2. Okuma Projesi etkinliğini üstlendi. Van'da 22 öğrenciyle başlayan proje 22 ilde 186 okulda uygulanıyor. Gönüllü öğretmenlerin katkılarıyla okuma kültürü ve ahlak inşası gibi değerler öğrencilere kazandırılıyor.
Endülüs Okuma Projesi gönüllü öğretmenlerle uygulanan bir okur yetiştirme projesi. Öğretmenler olarak maksadımız öğrencilerimiz okullarından mezun olurken aynı zamanda bir okur olarak mezun olsunlar. Onları nitelikli kitaplarla, güzel yazarlarla tanıştırmaya çalışıyoruz.
Öğrenci psikolojisini merkeze alan bu proje kapsamında 2021-2022 yılları arasında Türkiye genelinde 16.201 öğrenci toplamda 242.920 kitap okudu. Proje kapsamında ilk, orta ve lise kademesindeki öğrenciler için 3 farklı kategori oluşturuldu. Sen Yazarsın 2 başlıklı yarışma düzenlendi.
İlk defa böyle bir şey oluyor. O yüzden heyecanlıyım biraz. İlk defa Türkiye birincisi oldum. Ve bu benim için güzel bir başlangıç oldu.
Aslında ilk defa duyduğumda bir şaşkınlık yaşadım. Bunun arkasında ne yapacağımı bilemedim. Elim ayağıma dolaştı. Sonrasında da artık hani kutlamalardı falan da arkadaşlarıma ayak uydurdum.
Bir derece alacağımı tahmin ediyordum yani. Yazılarıma güveniyordum. Şaşırmadım ama sevindim.
3 kategoride birinciler belirlendi. Üsküdar Valide Sultan Gemisi'nde hediyeleri takdim edildi.
Çok mutluyum. Yani benim bir hikayemin Türkiye birinciliği kazanması beni çok mutlu etti.
Benim için çok mutluluk vericiydi zaten, onur vericiydi. Ben aslında beklemiyordum böyle bir şey olmasını. Yani duyunca çok mutlu oldum ve çok şaşırdım.
Ben projeye katılım sağlamadım ama bir dahakine katılmaya çalışacağım inşallah.
Maşallah çok güzel hissettiriyor. Darısı başımıza inşallah.
Siz katılmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum ama inşallah.